Selamun aleyküm avcı dostlar. Hepinize rast gelsin diyorum. Ee, ben bu videoyu attığımda ne zaman olur? Belki hemen inşallah güzel bir video çekebilirsek. İnşallah bir şeyler vurursak ki inşallah vururuz. Tahtalı atarım. Ama sonra atmış olursam da e, yılbaşına denk gelecek. Yılbaşı kutlamayı, yani Noel kutlamayı fazla şey yapmıyorum ama yani yeni yılınız inşallah hepimizin hayırlı geçer. Ee, yani Allah tabi zorluk, sıkıntı verecek ama bu Rabbimin verdiği zorluktur. Biz sadece şükredip zorluğun peşinden gelen güzelliği bekleyeceğiz ki Rabbim yine zorluğun peşinden güzellik verir. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Geçen de geçen hafta güzel bir kar yağmıştı. Karın peşinden güneş açtı. Bir günde eridi o kar yani. O kar da güzel. Tahtalılar geçiyordu lakin çok soğuktu. Soğuk olması sebebiyle de işte ben de eve döndüm. Şu an aynı meraya, aynı yere yine dönüyoruz. Saat dörde daha bir saat var. Saat üç şu anda. dörtte doğru. üçten sonra işte geçit başlıyor. Akşam geçti. Bir sabah var, bir akşam var. Sabah vaktim olmuyor. O yüzden gidemiyorum. Şimdi akşama gidiyorum. İnşallah güzel bir tahtalı av yapabiliriz. İşte dün çulluğa gittim. Çulluk yoktu. Çulluk sadece karda iniyor. Anlamadım. Ya kar yağacak ya da şansa gelecek yani. Köpekle falan gideceğiz. Köpek de olmadığına göre bilmiyorum. Şimdi işte tahtalı yerine doğru gidiyoruz. İnşallah sizlere de güzel video çıkarırım. Hepinize rast gelsin diyelim. İyi seyirler.
Oy, evet. Dostlar, Allah şükür vurduk bir tane. Güzel bir vuruştu. Oy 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 oy. Lan nasıl kaçtı onlar ya. Çok güzel vuruştu dostlar. Allah'a şükür. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen peşine fişek koyalım. Bir şey var burada. Tilki çakal olup da kuşu çalması. Hemen. Evet dostlar, bakın. Bakın tüyleri görüyorsunuz. Kuş full can kesti. Ondan sonra onu da zaten videoda gözüküyor. Full can kesti. Geldi buraya düştü. Tam da buraya hem de bakın kan var. O var, bu var. Değil mi? Şöyle bakın. Full can kesmiş, kan var. Yani kanatlar manatlar hep gitmiş. Lakin lakin bir şey çaldı kuşu. Evet. Bir şey geldi. Kuşu çaldı. İşte diyorum yani, nasip kısmet işi bu. Nasibimiz değilmiş. Dostlar yapacak bir şey yok. Ne oldu sonuç olarak? Aşağıda bir tane tilki yatıyormuş, tamam mı? Tam kuşun düştüğü yerde yani iz var. Bir şey yatıyormuş orada. Ya tilki ya çakal. Ama çakalın ben öyle kaçacağını düşünmüyorum alıp da. <sighs> Yani ne bileyim, şans kısmet işi değilmiş. Kısmetimizde yokmuş kuş. Başka bir daha gelmez diye gidiyorum artık. Yani adamın ağzına biz tahtalı attık, karnını doyurduk. Köpek olması imkansız. Köyden bayağı uzak yerdeyiz çünkü. Yani ya tilki ya çakal. Başka bir şey olamaz. Güzel bir sürüdü, güzel bir atıştı. Atışı yakaladık, keşke kuşu da yakalayabilseydik. Kaçmasının imkanı yok.
Çünkü hani can kesti. Ee, boynundan o kadar kan akmış ve o kadar tüy akmış. Yani dökülmüş. İmkansız ya. Kesin ölmüş. Lakin ee, güzel de bir sürüydü. Atmaca saldırdı. Olmayınca olmuyor. Yapacak bir şey yok. Ama hani <coughs> kuşların geçiş yerini, geçiş saatini biliyoruz artık hani. Ben başta o kalktıkları yere gidecektim lakin orada sürü olduğunu biliyordum. Gide, gitmedim hani, gidince bunlar kalkacak şimdi geçte. Bir daha ben kuş bekleyeceğim bir saat falan. Dedim üstümden kalkar belki. Üstümden geçer diye bekledim. Attım bir tane vurdum. Oy. Sonunda ya. Bunu alırım işte ama. Bunu kaçırmam. Kim bilir nereye düştü şimdi. Hah, burada. Oy. Demin nasip olmamıştı. Fişekler güzel olmasa bugün kuş vuramayacağız. Hani bakın şöyle. Evet. Kuş burada kaldı. Alayım geleyim. Evet dostlar. Güzel bir e, tahtalı vurduk. <coughs> Başka vuramasaydım tek şey yapacaktım. Video. Bunu şey çift video yapacaktım. Ee, bunu böyle atacağım ama. Dostlar güzeldi yani. Güzel yani, sabrettim. Geldi. Hepinize rast gelsin.